Herkese tekrardan merhaba. Size söz verdiğim gibi Telegram Mini App uygulaması için video çekiyorum. Birazdan size direkt mini app'i göstereceğim. Nasıl kullanacağını, neler yapabileceksiniz ve bunu aynısını isterseniz neler yapmalısınız onu söyleyeceğim. Hemen söyleyeyim, eğer bunun gibi bir daha sonra göstereceğim mini app isterseniz bu Gmail adresiyle benimle iletişime geçebilirsiniz. O zaman hemen direkt mini app'e geçelim şöyle. Evet, şöyle buraya tıkladıktan sonra hemen şöyle başlat diyebiliyorsunuz. Şöyle kapatıp tekrardan açayım ben. Başlat diyorum buradan. Bir de gördüğünüz gibi bu şekilde bir arayüzümüz var. Burada tıklayıp direkt şurada token sayımızı arttırabiliyoruz. Aldığımız token sayısıyla da şurada saatlik kazancımızı arttırmak istiyorsak eğer şurada boost kısmından şuradan direkt bizim ne yapmamız gerekiyor, pardon. Şöyle boost değil, mine kısmından şöyle upgrade yapmanız gerekiyor. Ee, upgrade yaptığınız zaman şurada saatlik kazancınız sürekli artacaktır. Bu bu şekilde ilerliyor. Hemen şuraya geleyim ben. Home sayfasına geliyorum. Şimdi burada dediğim gibi bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Aynı zamanda da şurada boost kısmında refill enerji deyip enerjinizi doldurabiliyorsunuz bu şekilde. Tekrar yine kazanabiliyorsunuz. Bunu hemen boşaltabiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşınızı davet edebiliyorsunuz. üç arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman yirmi beş bin token kazanıyorsunuz bu şekilde. Burada da teşekkür sonra alabiliyorsunuz. Şu anda direkt e, Join Crypto A I Update istiyoruz. Burada hemen şeyde olduğum için, kanalda olduğum için direkt tıkladıktan sonra, checkledikten sonra bu şekilde görevi tamamlayıp bana beş K token'ımı verdi. Aynı şekilde Twitter'da da takip edip bu şekilde beş bin token kazanabilirsiniz. YouTube'da takip edip beş bin K kazanabilirsiniz. Ve en son TON cüzdanımızı bağlayabiliyoruz. İlerleyen zamanda TON ve token kazanma açılacak. Bu tabii ki bir proje. Başarılı oluruz, başarısız oluruz. Bu sadece bir proje. Evet, şimdi bunu e, şu botu oluşturmam için de bir Python kodu oluşturdum. Kısa bir Python kodu oluşturdum. Şöyle size göstereyim. Buradaki kodları gösteremiyorum size. E, token'ın, daha doğrusu botun e, bir kodu olduğu için, bir A P I'si olduğu için onu gösteremiyorum size şu anda. Güvenlik açığı olacağı için. Bu şekilde belli komutlara, örneğin işte play ya da start dedikten sonra şu an hepsine aynı şeyi gönderiyorum. Tabii ki bunu siz kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Şimdi e, bu Python kodunu size de paylaşacağım ancak mini app paylaşmayacağım. Dediğim gibi isteyen varsa sıfırdan hepsini yapabilirim. Şimdi direkt şuraya gelin. Ben direkt zaten buradan N P M run dedikten sonra localhost'unu açtım. Kendi bilgisayarımı açtım. Şöyle hemen size göstereyim. Bu şekilde şöyle eklendi. Dediğim gibi yine aynı şey. Hemen her şey aynı.
Genel olarak bu şekilde bir mini app oluşturdum. Tabii ki isteyenler yine arama çubuğundan aratıp mini app'e ulaşabilirler. Ya da bota ulaşıp mini app'i açabilirler. Bu şekilde bu linkten de açabilirler. E, kısa süre içerisinde yine e, Telegram'da paylaşacağım kanalda. Şu anda geliştirmelere devam ediyorum. Dediğim gibi bunun gibi proje isteyen varsa benimle Gmail üzerinden iletişime geçebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.